Muhterem müminler, bugünkü vaazımızda Yasin suresinin ilk sayfası olacaktır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den gelen bir rivayette her insanın bir kalbi vardır. Kur'an'ın kalbi ise Yasin suredir, Yasin suresidir diye rivayetlerden böyle bir rivayet olması sebebiyle bizim halkımız bütün Kur'an programlarında Yasin suresini okurlar. Ama bunu okurken meallerini de okumak lazım. Okuyan hocalarımız var elhamdülillah. Yani Yasin suresi aslında dirilere gelmiştir. Onu özellikle söylemek istiyorum. Mezarın başına gidenler ölüleri okurlar. Tamam, biz ona bir şey demiyoruz. Ama aslında Yasin suresinden maksat, Allah bize diyor ki bak siz de öleceksiniz. Mahşer var, ahiret var, kabir azabı var, cennet var, cehennem var, öğüt alın diyor bize. Dikkat. Onun için efendim bu Yasin suresine kardeşlerim Kur'an'ın kalbi anlamında bazı bilgiler verilmiştir ki Mekke döneminde inmiştir bu Yasin suresi, seksen üç ayettir. İlk başında Yasin diye başladığı için bu ad verilmiştir. Başlıca insanın ahlaki sorumlulukları, bakın dünyalıklar bu bir. E, ahlaka düzgün yaşarsan ahiret de var. İnsanın ahlaki sorumlulukları hangi konulardan bahsediyor? Vahiy, Hazreti Peygamber'i yalanlayan Kureyş kabilesi, dikkat. Sonra Antakya halkına gönderilen peygamberler, Allah'ın birliğini ve kudretini gösteren deliller. Şimdi arkadaşlar ayetler de ikiye ayrılır. Vahiy metluv yani Kur'an-ı Kerim, bir de vahiy meşhud diyoruz biz. Meşhud yani şu gökyüzüne bakıyorsunuz, gördüğünüz ayetler, ayetin bir anlamı da delil demektir. Allah'ın birliğine, Allah'ın olduğu şu muazzam kainat, buluda bakarsın, güneşe bakarsın, aya bakarsın, efendim bir böceğe bakarsın, bir çiçeğe bakarsın, hepsi meşhuttur. Yani sana Allah'ı, bana her şey Allah'ı hatırlatıyor dersin yani. Evet, öldükten sonra dirilme, bak hesap ve ceza konuları da bu Yasin suresine geçmektedir, konu edilmektedir. Şimdi gelelim Bismillahirrahmanirrahim. Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla. Bunu çok anlattığım için geçiyorum.
Evet, Yasin. Bakın bu harfler hurufu mukattadır. Ne, as, şeyin aslını Allah bilir. Efendim, tefsirciler bazı bilgiler vermişler. Bu hurufu mukatta böyle Yasin deyince Araplar bir duruyormuş. Dur, bu ne? Değişik bir şey söylenecek. Mesela Elif, La, Mim. Araplar bu kelimeyi kullanıyorlar. Elif, La, Mim. Çok önemli bir şey. Bakın dikkat, çok önemli bir şey söylüyorum. Ha, hemen Arap, Mekke'nin müşriği dinliyormuş. Bu önemli bir şey. Farklı bir şey. Farklı bir şey. Ki Kur'an-ı Kerim geldikten sonra Arapların en büyük şairlerinden bir tanesi, böyle düşünün. O zamanın medyası şairler, adam şiiri bırakıyor. Kur'an-ı Kerim geldi diyor, bu beni bastırdı, bu benim diyor bitirdi diyor ya. Kendisi şiiri bırakıyor adam. Evet. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, hikmetle dolu Kur'an'a yemin olsun ki, andolsun ki sen kesinlikle dosdoğru bir yol üzere gönderilen peygamberlerdensin. Dikkat. iki, üç, dördün anlamını beraberce verdim. Allah yemin etti. Allah yemin ediyorsa, zaten Allah diyorsa doğru ama bir de Allah yemin etti. Ne dedi dikkat? Sen dosdoğru, yani bu din gerçek bir dindir. Sen de gerçekten bir peygambersin. Peygamberimize ne diyorlardı? Sihirbaz diyorlardı. Yalancı diyemiyorlardı. Ebu Cehil bile dedi ki ya biz bunun gençliğini biliriz dedi ya. Bizim elimizde büyüdü bu. Ama bu hiç yalan söylemedi. Yalan söyledi deselerdi Kur'an'la ilgili Ebu Cehil kendisini yalanlamış olacaktı. Ama en son ne dediler bu sefer? Sihirbaz dediler. Çünkü sihir, büyü, muska bunların e, efendim İmam-ı Azam Ebu Hanife'ye göre illüzyondur, el çabukluğudur, milleti kandırmacadır, kandırmacadır diye kardeşlerim bunları ben bir vaazımda detaylı bir şekilde açıkladım zaten. Efendim e, neyse kardeşlerim, e, burada en son ellerinde de ne var? Böyle sihir, büyü kahinleri var onların. Adam böyle bir şeyler yapıyor, düğümleri üfürüyor. Hani somut bir şeyler olunca insanlar iyileştiğini düşünüyor. Mesela biz şimdi adam geliyor, efendim hocam bize bir Nas Felak suresi, bir nazar şeyi okur musun? Okuyoruz. Bir de illa suyu oku diyor. Şimdi suya mesela, suyu içtiği zaman iyileşeceğini düşünüyor psikolojik. Mesela somut insanlar bir şeyler bekliyor illa böyle. İşte o kahinler, sihirbazlar falan olduğu için kardeşlerim böyle ona da en son demişler ki böyle e, onların da şey olduğuna inanıyorlar böyle hani işe yaradığına inanıyorlar. Falcılık mesela falan çok fazla vardı o zamanlarda. Günümüzde de var mı var? Bunlara inanılmaz. Gelecekten haber vereceğine iman ederse bir kişi kafir olur. Aman ha, sihir, büyü, muska bunlar efendim ben gelecekten haber veriyorum. Falcılık, bilmem tarot falı. Adam internete koymuş, astronomiden gelin size bilgi vereyim, milletin geleceğini okuyun. Allah Allah. Milleti de iyi kandırıyorlar. Allah yardımcımız olsun. İşte sen eğer Kur'an'ı öğrenmezsen, sen İslamiyet'i öğrenmezsen seni sür, sürüm sürüm sömürürler. Sürüm sürüm.
Bizzat kendim gittim gördüm. Kendim gittim gördüm. Avrupa ülkelerine Müslümanlara adamlar, yani bazı kimseler öyle bir sömürmüşler. Efendim sen şunu yapacaksın, sen bunu yapacaksın, şöyle yapacaksın, böyle yapacaksın. Adamlar bir sömürmüşler. Ya benim Müslüman kardeşim İslam'ı yaşıyorum diye alabildiği tek bisiklet. Öbür tarafta bunu sömüren insanlar var. Son model arabalarla geziyorlar. Son model. Üzüldüm ya. Üzüldüm. Ya kardeşlerim. Efendim her şeyi paraya bağlamışlar. Dini nikah şu kadar euro. Bak ben de vardım her şeyi beleş dedim. Her şey bedava dedim. Ben gelirken kurban keseceklerdi ya hoca gidiyor. Çünkü dört beş sene adamların paraları gitti yani. Her şey bedava dedim ya, Allah rızası için yapıyorum. Evinize kadar son model arabamla geleceğim bedava, para istemiyorum. Allah rızası için dedim ya böyle. Gelirken vallahi bir gülüyorlardı böyle. Yani Allah rızası için İslam'a hizmet edenlere bir şey demiyorum ancak Müslümanların sömürülmesine karşıyım. Açık konuşuyorum. Müslüman da biraz okuyacak ya. Şu Yasin'i okudun. Şimdi soruyorum bak. Allah rızası için doğruyu söyleyin. İçinizden. Bana, bana söylemeyin. Allah biliyor zaten. Şu Yasin'i her zaman dinlediniz. Hiç mealini okudunuz mu ya? Altı sayfa Yasin Tebareki Amme topla. Altı, iki buçuk da oradan etti sekiz buçuk. Bir buçuk da oradan. Hadi on sayfa. On sayfanın hiç mealini okuduk mu ya baştan sona? Biliyor muyuz mealini, anlamını? İnsanın hayatı değişir ya. Bunlar önemli kardeşlerim. Evet. Evet, beş ile altıncı ayetler. Kur'an ataları uyarılmamış. Bu yüzden de gaflet içerisinde olan bir kavmi uyarman için mutlak güç sahibi, çok merhametli Allah tarafından indirilmiştir. Bak Allah bize şunu diyebilirdi. Bana iman edin der, peygamber göndermeyebilir, kitap göndermeyebilirdi. Ama o kadar merhametli ki, bak bir de bizim içimizden bir peygamber gönderdi ha. Sabahlara kadar ayakları şişiyordu. Efendim vücudu ağrı e, diyelim kardeşim böyle e, eziyet çekiyordu ama buna rağmen Resulullah Efendimiz sabahlara kadar teheccüd namazını kalkıp namaz kılıyordu. Ayeti kerimede de geçiyor. Allah senin geçmiş ve gelecek günahlarını bağışladı. Hazreti Ayşe annemiz söylüyor ha bunu. Radıyallahu anha annemiz diyor. Ey Allah'ın Resulü, Allah senin geçmiş gelecek günahlarını bağışladı. Niye namaz kılıyorsun? Arapçasını söylemeyeyim şimdi, vaktim dar. Diyor ki Allah'a şükreden bir kul olmayayım mı? Demek ki Allah'a en iyi şükürlerden birisi namazı çoğaltmak. Hazreti Fatıma annemiz diyor da cennette seninle beraber olayım diyor ki secdeleri çoğalt o zaman diyor bak. Secde ne? Namaz. Ya kıl ya şu namazı. Namaz yolda olmaz. Önemli. Evet. Ataları uyarılmamış bir kavme e, efendim Allah gönderdi. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'dan sonra insanlar cozuttular. Efendim orada o Haniflik dini şudur budur artık putla bozuldu. Efendim Hazreti İbrahim'in getirmiş olduğu o İslam dini bozuldu. Allah daha sonra ne yaptı kardeşlerim? E, efendim Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i getirdi. Tabi kabullenemediler. Ebu Cehil geldi. Ben de Müslüman olurum ama bir şartım var dedi. Bak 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 bak. Böyle olmayacak bir Müslüman. Şart koşmayacak. Allah ne dedi? Şunu dedi, bitti. Allah'ın ve Resulünün dediği yerde mümine seçme hakkı yoktur. Allah ne dediyse o. Allah'ın kanunu şunu diyor. Adam diyor ki hocam benim kafama yatmadı. Bak. Şimdi bir ara efendim neyse şimdi o konularda girmeyeyim de böyle çok üzülüyorum. Çok gerçekten çok üzülüyorum. Allah'ın dediği mi doğru, insanın dediği mi doğru? Biz şimdi Avrupa'nın bazı ülkelerin isimlerini vermiyorum. Siz onları biliyorsunuz. Bize söylemiş olduğu kıytırık bir takım kanunlar var. Kendileri bunları uygulamıyor ha. Bakın şu anda ben bizzat gözümle gördüm. Kırmızı ışıkta geçen kişiye onun saniyeleri var. Öyle bir ceza veriyorlar. Öyle bir ceza. Mesela sadece kırmızı ışıkta. Yani anlatsam aklınız durur. Aklınız durur ya. Şimdi yani bakın dünyadaki en büyük ayyaşların, serkeşlerin, hırsızların, zinakarların, büyük kötülükleri yapacak insanların büyük çoğunluğu gayrimüslim ülkelerde. Ama yapamazlar. Yaptığı zaman öyle bir cezası var. Öyle bir cezası var, şaşarsınız. Ya. Osmanlı hukukundan almışlar. Bunu kendisi Alman benim arkadaşıma dedi ya. Arkadaşım anlattı bunu bana bunu. Osmanlıca okuyor. Bir Alman Osmanlıca okuyor. Soruyorum sana, Osmanlıca okuyabiliyor musunuz? Osmanlıca okuyabiliyor musunuz ya? Dedenizi okuyabiliyor musunuz? Okuyamazsan elin efendim e, başkalarının yazmış olduğu eserlere inanmak zorunda kalırsınız. Arapça okuyabiliyor musun ya Arapça? Hiç okumayı istedin mi Arapçayı, Osmanlıcayı? Biz diyoruz Arapça kursu verelim diye mi kimseden tık çıkmıyor. Ama bilmem ne yerine sanatçı gelmiş diyoruz, millet birbirini öldürüyor. Ha, samimi söylüyorum, millet birbirini öldürüyor. Günler öncesinden adam on iki saat öncesinden sanatçı gelecek diye orada yatıyor ya, yatıyor. Biz de Kur'an dersi var diyoruz, kimse gelmiyor ha. Arapça dersi var diyoruz, kimse gelmiyor. Yani gelenlerin sayısı var da az. Bir milyonda bir kişi. Veyahut da binde bir diyelim kardeşlerim. Bu öne, yani dikkat etmemiz lazım. Onun için şu okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'in mealini de muhakkak okumamız lazım. Kesinlikle çok sevaptır. Adam diyor ki hocam mesela işte haftada diyor işte bilmem günlük iki cüz okuyorum. Ona diyorum ki iki cüz değil bir cüz oku. O bir cüzün de mealini oku. Allah sana ne demiş? Bu önemli. Hristiyanlar bize sordu. Sordular bize, soruyorlar. Sen şimdi beni mat edecek ya adam, papaz soruyor. Şimdi sen okudun ne okudun anlıyor musun? Ben de dedim ki ya ben Arapça uzmanıyım, okudum anlıyorum. Sen anlıyor musun? Tık ses yok. Ulan senin papan bile papan bile ezbere İncil'i bilmiyor kardeşim, bana hava atma. Senin papan ya.
Bizde her on kişiden biri hafız. Hafızların kaç tanesi, büyük çoğunluğu zaten efendim şimdi elhamdülillah yeni nesil güzel yetişiyor. Gitgide hocalarımız daha kaliteli oluyor. Master, doktora yapan böyle, ben size söyleyeyim, gelecekte öyle hocalar olacak ki gitgide gitgide adam doktora yapmadıysa hoca olamayacak. Gidişat ona gidiyor, ben size söyleyeyim. Doktora yapmadıysa, yani üniversite ilahiyat okumak yetmeyecek. Daha üstü olacak yüksek lisans, daha üstü olacak doktora. İleride gitgide iyiye gidiyor. Adamlar bunu çekemiyor. Ya hocalar kaliteli yetişiyor. Halbuki adam diyordu ki Osmanlı'yı yıktıktan sonra hocaları dikkat kalitesizleştireceksiniz. Televizyonlarda hocaları kötüleyeceksiniz. Millet hocaların peşini bıraksın diye diyorlardı. Evet. Yedinci ayet Yasin. Andolsun onların çoğu üzerine o söz azap hak olmuştur. Artık onlar iman etmezler. Şimdi dünyanın nüfusu sekiz milyar, iki milyara yakını Müslüman, altı milyar ne? Gayrimüslim. Yani Müslüman değil yani dışarı, Müslümanın dışındakiler. Büyük çoğunluk ne? Müslüman değil bak. İşte ama biz anlatmaya devam edeceğiz. Biz İslamiyet'i anlatmaya devam edeceğiz. Sen ne kadar olursa olsun İslamiyet'i önce kendi akrabalarından başlayacaksın. Ve en güzel anlatma yöntemi uygulamadır. Uygulama. Uygulama. Uygulayacaksın. Yani adama gel Müslüman ol diyorsun. Hani şimdi anlatırlar. Adamın biri demiş ki Müslümanmış, gitmiş ya gel demiş Hans'a. Böyle anlatırlar. Hani Hans bir misaldir, örnektir yani. Müslüman ol demiş. Adam demiş ya ben alkolsüz yapamam. Ben de içiyorum demiş ya. Ya demiş işte sizde demiş efendim e, zekat var, ben zekat veremem. Ya ben de vermiyorum demiş. Hans demiş ulan sen gel o zaman gavur ol demiş. Sen gel Hristiyan ol. Adın Müslüman değil, bütün davranışlarınla Müslüman olacaksın ya. Adam sana baktığı zaman ha diyecek, işte bu Müslümansa ben de Müslüman olayım diyecek. Şimdi bende anlatılacak olay çok ama ben ayeti söylemem lazım, ezan vakti geliyor. Sekizinci ayet. Onların boyunlarına demir halkalar geçirir. O halkalar çenelerine dayanmıştır. Bu sebeple kafaları şöyle yukarıya kalkık durumdadır. Bunun iki anlamı var. Bir gerçek anlamı, iki mecazi anlamı. Yani birincisi, dünyada bu gayrimüslimler kibirlidir. Müslümanları böyle hep televizyonda, orada burada, medyada bizi hep terörist gibi gösteriyorlar. Samimiyetimi söylüyorum. Mesela sen böyle Müslümansan adam sana böyle bakarken gözüyle seni yiyor. Gözüyle oralarda seni yiyor. Seni terörist gözüyle görüyor, yani kibirli. Diyor ki onlar bak, birincisi kibirlidirler böyle. Seni şey yerine koymazlar, adam yerine koymazlar. İkincisi mahşer gününde de Allah buralar ateşten bir gem verecek. Madem siz dünyada kibirliydiniz, aha bugün de önünüzü görmeyin. Aha bugün de önünüzü görmeyin. Dikkat. Devam ediyorum, daha çok anlatılır da ben sadece meal verip geçtiğim için. Biz onların önlerine bir set, arkalarına bir set çekip gözlerini perdeledik. Artık görmezler. İslam'ı görmezler. Çünkü adam zaten görmek istemiyor. Bakın, yehdi men yeşâ'u ilâ sıratı müstakim. Dikkat. Allah hidayet eder. Men yeşâ'u kime? İsteyen kişiyi Allah Hidayet eder, kimi sırat-ı müstakime. Sen İslamiyet'i istersen, ya sizi buraya kim getirdi? Kendiniz geldiniz. Allah da size gelme gücünü, kuvvetini verdi, unutmayın. Eğer siz istemeseydiniz, istemeseydiniz buraya gelemezdiniz. Allah size nasip etmezdi. Siz istediniz, önce siz istediniz. Ya vaazı dinleyelim abi. Bir ayet öğrenelim, bir hadis öğrenelim. Efendim ne olur ne olmaz şu üç günlük dünya, akşama çıkıp çıkmayacağımız belli değil dediniz değil mi? Bir sevap kazanalım dediniz. Dünyanın en zor işini yapıyorsunuz, her zaman söylüyorum. Bir ayet, bir hadis öğrenmek çok zordur dediniz. Allah da size o gücü kuvveti verdi ama önce siz istediniz. Evet. Ama diyor ki onuncu ayet, onları uyarsan da uyarmasan onlar için birden inanmazlar. Biz yine de uyarmaya devam edeceğiz. Bak, ahiret var, cennet var, cehennem var. Sen ancak Kur'an'ı uyanı ve görmediği halde Rahman'dan korkan kimseyi uyarırsın. Sen Müslümanı uyarabilirsin. İşte onu bir bağışlama ve güzel bir mükafatla müjdele. Bizi dinleyen kardeşlerimize, efendim İslam'ı yaşayan kişilere Allah diyor ki bir bağışlanma, günahların bağışlanması ve bir de güzel bir mükafat. Cennet var, bir de cennette Allah'ın kardeşlerim rızası var, rızası. Bu önemli. Yani bu önemli. Allah'ın rızası önemli. Biz namazı Allah rızası için kılarız. Allah da bize cenneti verir. Evet. Şüphesiz biz ölüleri muhakkak dirilteceğiz. Dikkat, kesinlikle dirilteceğiz. Adam cesedini yaktırıyor. Benim bir tane öğrencim vardı. Krematorium bir şey diyorlar. İsmini unuttum şu anda. Böyle önünde hocam geceleyin diyor yan, yanılan cesedin haddi hesabı yok. Geceleyin yakıyorlar millet görmesin diye. Şüphesiz biz ölüleri mutlaka diriltiriz. Kesinlikle dirileceğiz. Cesedini yaktırsan da yaktırmasan da dirileceksin arkadaş. Onların yaptıklarını ve bıraktıkları eserleri yazdık, yazarız. Biz her şeyi apaçık bir kitapta, levh-i mahfuzda bir bir kaydetmişizdir. Her şey kayıtlı. Yani banyoya girdin, tuvalete girdin. Bugün bir öğrenci sordu. Hocam banyoya girince melekler dışarıda bekliyor diye biliyordum dedi. Ulan dedim hiç mi düşünmüyorsun dedim ya. Böyle şey olur mu ya? Banyoya da girsen, kiramen, katibin, tuvalete de girsen her yerde yanında, sen onu bırak. Allah yanında, Allah. Ve huve ma'akum eyne ma kuntum. Nerede olursan ol, Allah yanında, bitti. Bu kadar ya. Allah'ın olduğu yerde yalan söyleyemezsin, zina edemezsin, kumar oynayamazsın. Alkol içemezsin. Esnaf, esnafsın, milleti kandıramazsın. Allah yanında. Bu, bu ayeti unutmayın. Çok basit. Ve huve ma'akum eyne ma kuntum. Bir daha. Ve huve ma'akum eyne ma kuntum. Üç olsun ya. Ve huve ma'akum eyne ma kuntum. Nerede olursan Allah yanında. Bu ayeti unutma ya. Aklından çıkarma. Çocuk dedi ki ya hocam bize yanlış bilgi verilmiş dedi ya. Ee, sen o sosyal medyayı izlersen, hocaları da böyle dinlemezsen, tabii ki sosyal medya senin her türlü haramı, günahı işlemen için söyler. Sana böyle yanlış anlatır. Ne diyor çocuk? Kendisi daha bugün soruldu bana bunu. Bu soruldu. Hocam banyoda kapının dışında melekler bekliyor diye biliyordum diyor. Bak böyle bir şey yok. Melekler kiramen katibin yanından ayrılmayacak.
Bunlar önemli. İki tane full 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 sayamıyorum. Full'ün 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 H D'si kamerada. Her şey kayıtlı, haberiniz olsun. Yani bunu da bilelim, ona göre hareket edelim. Ona göre hareket edelim. Şimdi adam suyu içiyor. Sağ elle içeceksin, sağ elle yiyip içeceksin diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. İnsanlara kötülük yapmayacaksın, her şey belli. Yani şimdi şey yapmayayım. Evet, bakın bir de diyor ki sen işte kardeşim fezekkir fe inne zikr tenfa'ul müminin. Bazen Kur'an'ın ayetlerini diğer ayetler tefsir eder. Onun için ben birisine diyorum ki mesela hiç Kur'an-ı Kerim mealini okudun mu sorarım böyle. Yok. Hemen okuyacaksın, acil. Bir kez okur bir daha derim. Ne yaptın hocam, bir kez bitti. Onu bir daha yap, üç kez oku diyorum. Kur'an'ın mealini, anlamını baştan sona üç kez oku diyorum. Niye? Kur'an-ı Kerim'in birinci ayetinde kafasına takılan şeyi soru işareti koyacak. İkinci okuduğunda onun cevabı gelecek. Üçüncü okuduğunda aa kafamdaki soru işaretinin cevabı geldi diyecek bak. Bunlar önemlidir. Onun için değerli kardeşlerim, Ramazan ayı geliyor. Planı programı yapın. Müslüman planını Allah'ın yolunda yapan insandır. Müslüman ne demektir? Müslüman söylüyorum. Planını Allah'ın rızası yolunda yapan adamdır Müslüman. Şeytanın yolunda yapmaz. Şimdiden Allah'ın yolunda plan yaptınız mı ya? Ramazan ayında efendim mukabeleye gideceğim. Efendim teravihleri muhakkak kaçırmayacağım. Veyahut da işte e, ne diyelim hatimli teravih varsa hatimli teravihe gideceğim. Planınızı yaptınız mı? O planları yapın. Çoluğuma çocuğuma İslamiyet'i, Ramazan'ı sevdireceğim. Sahura dondurma mondurma alacağım, çocukları kaldıracağım. Bak. Yani çocuğuna Ramazan'ı sevdirmek için sen ne yaptın? Elin İslam düşmanı kendi, dikkat, bizim çocuklarımıza dahil ha. Kendi efendim dini bayramının Noel'i sevdirmek için tam bir ay öncesinden hazırlık yapıyor. Hediye yapıyor. Bizim Müslüman çocuklarımız da Noel bayramı gelse diye bekliyor. Niye? Öyle bir hediye veriyor. Parasını anasından babasından alıyorlar ha, haberiniz olsun. Sen çoluğuna çocuğuna İslam'ı sevdirdin mi ya? Sen İslam'ı anlattın mı çoluğuna çocuğuna? Ben iyi ki Müslümanım diyor mu çocuğum? Yoksa başka şeyler mi söylüyor? İyi ki Müslüman bir ailede doğdum diyor mu, demiyor mu? Şimdi bir tane e, ismini söylemeyeceğim. Şahıs, e, İtalyan birisi Mısır'da Müslüman bir aileye gidiyor. O Müslüman aileyi izliyor ve sonra geliyor Müslüman oluyor. Diyor ki işte diyor, işte diyor bir aile böyle olmalı. Babanın hanımına, hanımın işte kocasına, çocukların anneye babaya, annenin babanın çocuklara davranışını bir görüyor. Bir de kendisi paramparça ailesine bakıyor. Aileler parçalanmış. Şimdi bizi de parçalamak istiyorlar. Bizde bir takım diziler var. Adını söyleyemiyorum. Kadınlar bir araya gelmişler. Ya şimdi dilim el varmıyor. Burada söyleyemem. Veyahut da özür diliyorum. Şimdi bak, hanımlarınız akşam televizyonda neyi izliyor?
Soruyorum size, neyi izliyor? Ayet, hadis, vaaz mı izliyor yoksa o dizileri mi izliyor? O sinemaları, o filmleri mi izliyor? Ondan sonra hocam ben boşanma aşamasına geldim diyen var mı yok mu? Boşanmaların artmasının sebebi sosyal medyada izlenen şeylerdir. İnsan, açık konuşuyorum dikkat, on tane izlediği filmin, bunu ben söylemiyorum, veyahut da on tane izlediği şey, okuduğu kitabın ortalamasıdır. Çocuğuna peygamberimizin hayatını okuttun mu ilk önce? Yo, neyi okuttun? Önce efendim Rus klasiklerini okutuyorum. Çocuk daha yeni doğmuş, Rus klasikleri. Ondan sonra hocam benim çocuk komünist gibi oldu ya diyor bana, bak bak. E ulan sen yaptın. Hocam kapitalistlerin kitaplarını okuttun. Önce peygamberimizin hayatını okutmadın. Kapitalist kitaplarını okuttun. Ben eğitimciyim ha. Öğretmenlikten sonradan Diyanet'e geldim ben. Eğitimciyim. Bunlar yanlış eğitim sistemi mahvetti bizim çocuklarımızı. Ondan sonra benim çocuk kapitalist oldu çıktı. Dini, iman, her şey işte para oldu çıktı diyor adam. E yanlış kitap okuttun, yanlış film izlettin, yanlış internette sosyal medyaya izin verdin izlettin. Kardeşlerim, Yüce Rabbim Yasin suresinin birinci efendim sayfasının mealini vermeye çalıştık. Yasin, Tebareke, Amme meallerini okuyalım. Yüce Rabbim şu Kur'an'ı hakkıyla okumayı, anlamayı ve yaşamayı cümlemize ve evlatlarımıza nasip eylesin. Kur'an'a ve Resulullah'a göre yaşamayı cümlemize ve evlatlarımıza nasip eylesin. Kıyamete kadar hayırlı nesilleri ihsan eylesin. El Fatiha.